Sayın Bakanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milletvekili Adayım, Sayın Adıyaman Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanım, değerli S T K Başkanlarım ve değerli misafirlerimiz. Hepiniz bu akşam burada bulunduğumuz organizasyona hepiniz hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Öncelikle bu bayramı buruk geçirdik. Bayramı buruk geçirdik dedim ama gerçekten acımız büyük. Bir millet olarak, derneklerimiz olarak elimizden gelenin tüm imkanlarını deprem süresince Adıyaman'a ve diğer bütün illere elimizden gelen neyse dernekler olarak yaptık. Özellikle Sultangazi'deki Adıyaman dernekleri Allah hepsinden razı olsun. Çok iyi şekilde görevlerini yerine getirdiler. Ben öncelikle şunları diliyorum. Ee, son olarak Kalta Federasyon Başkanımız o Sayın Osman Arslan da kendisi Adıyaman'da. Sizlere çok selamlarını ilettiler. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.